Brolar selam. Worms'tayız. Atilla ile kapışıyoruz. Haritamız VV2. Adamlarımız bambaşka. Ama bu sefer kendi temamızı yaptık.
Comment if you want an unboxing.
Bol bol mayın var. Bol bol petrol bızırtısı var. Silahları böyle basic silahları koruyacak şekilde yaptık.
Hello, everybody!
Ya olur mu olmaz mı göreceğiz bakalım ne olur buradan.
Denemek lazım yani.
ETS 2'yi gözüme kestirdim, haberin olsun.
<laughs>
Like and subscribe.
<laughs> Onu ittireceğim.
O! Abi inanmıyorum, bu çekmek yerine itti bu.
Someone keeps stealing my ideas.
Neyi?
Altımda mavi şey var.
Ters kutup demek ki.
Mavi magnet var. Mavi magnet ittiriyor,
Just let it float down
Aa, o negatif çünkü.
çekmiyor.
Evet, tamam, öğrendik. O negatif, diğeri pozitif. Pozitif olan çekiyor.
Vay.
We're gonna list the colors you'll need for this.
Neler öğreniyoruz.
Lan.
Now for a change of perspective.
İşte sonsuz yapmamın sebebi buydu.
Tabi bedava ya, salla. <laughs>
Do what makes you happy.
Bak bak neler yapacağım sana. Ay, öbür tarafa.
Hashtag fail.
Örümcek adamlık yapacak.
Today's Let's Play, Crate Opening Simulator. I've got a new game to try out today. What's the broadband like in here? I'll be reviewing this today.
Even if no one else says it, I think you're special.
Aha aha.
Yalnız yaşarsan intikamın kötü olacak.
Just think of happy little raccoons and possums.
Yaşadı.
Yaşayacağım.
Okay, let's use a new color for this little piece over here.
Heh. Nerede kalmıştık?
<laughs>
Now for a change of perspective. We don't have anything but happy little critters here. We don't have anything but happy little critters here.
Kalk lan yere. Şey ayağa.
Hi. There. Huh? Do what makes you happy.
Aa, ha.
How many views have you got?
Oh. Buraya kadar geldik. Süreyi azaltalım bir dahakine. <laughs> Böyle şeyler yapmayalım. 15 saniyemiz olsun böyle.
Don't spend time worrying.
Geçmiş olsun.
Aa!
Duvara dayanayım iyice de.
Even a broken tree still has its place in the world.
Hey there, awesome peoples.
Bu nasıl bir yerdir ya?
Bence olduğun yere ip saplayıp iple hızlı hızlı geç oradan. İp yanmıyor.
Ya aklımda o var ama yeteri kadar zıplayabilir mi emin olamadım.
I'll add this to my real roping series.
Hayır, oraya değil.
Heh, orada kal.
Aa, aa.
Olsun olsun olsun. Bir şey olmaz. Ateşler sönsün, tamam. Yalnız zincirleme reaksiyon başlattın.
Don't let it get you down.
Just a short video today, guys.
Magnetleri çıkaralım bir dahakine.
Subscribe if you want to see more grenades.
Evet, gene süre. Unutuyorum ben süreyi.
Ekran süre var.
Living
<laughs> Eyvallah.
Alışacağım.
off the hill is just as free as a little cloud.
Eyvallah.
Onu unutma yani.
Hup. Hup.
Hop.
There.
Hop.
İyi be iyi.
Now for a change of perspective.
<clears throat> Geliyor gelmekte olan.
Any little thing can be your friend if you
Abi gerçekten mi?
Yaşıyor yani.
<laughs>
Keşke biraz daha zoom yapsaydım. Önünde bir şey varmış.
I've got a new game to try out today.
Keşke birazcık daha zoom yapsaydım. Magnetler bozuldu galiba.
I'm a big fan of your channel.
Magnet bir şey attığın zaman silahlara sadece işliyor.
Yok, parlıyorlardı, şimdi parlamıyorlar. O yüzden dedim.
Ha. Ha. Hım.
Eyvah.
Ya sen ya ben.
Muhtemelen ben.
Ooh.
<laughs>
You should use a brush rather than that.
<laughs>
I'd like to thank you for being with us today. Just let it float down from the mountains. Okay, let's use a new color for this little piece over here.
Okay, private. Çok çok ya.
Do what makes you happy.
Yok, delmen lazım. Orayı nasıl geçeceğim? Çok uğraştırır.
Ay pardon.
Ha diyorsun, falso.
This can go anywhere it chooses.
Birazcık daha güçlü yapmam lazım. Gerçekten çok saçma. Mekanik şeyler hiç hatırladığım gibi değil hani.
<laughs>
Çok gitmesin. Neyse.
Comment if you want an unbox.
Rezillik oldu. Rezil olduk. Cümle aleme rezil olduk.
I've got a new game to try out today. Hi guys! Today I'll be swinging from a rope. Here's me reacting to eating this.
Eyvah.
Bakalım olacak mı?
İnşallah yetmez. İnşallah yetmez.
Last two ow.
Ya.
Yani istediğim etkiyi yaratmadı ama en azından yerinden etti.
Niye?
We're real close to being in Agony City right now.
Evet. Sarı da en arkada duruyor.
Okay, let's use a new color for this little piece over here.
Hepinizi öldüreceğim.
Now for a change of perspective.
Ne kadar da Vietnamlı bir Worms.
Bir de çıkabilse şuradan.
<laughs> Bir de şey var ya, böyle uğraşıyor uğraşıyor, sonra zaman bitiyor ve denize uçuyor.
Sanırım burada kalacağım.
<laughs>
Evet.
Ah!
Bilerek yaptım ya. Yolunu
I'd put that under the rubbish category.
Tam teğet geçti. <laughs> Heyecanlıydı. Nişancılık gelişmiş yalnız. <laughs>
Take your time. Speed'll come later. Let's just put this happy little thing over there.
Tüh lan girmedi.
Abi gerçekten bugün sen kendine zararsın. Az daha patlıyordun.
Bugün biraz fazla fantezi yapıyorum.
<laughs>
Today's Let's Play, Crate Opening Simulator.
Zar atıyorum gelmiyor. <laughs>
Hi guys! I'll add this to my real roping series. I'll add this to the prize draw.
Homing missile.
Ne güzel.
Hi guys! Today I'll be swinging from a rope.
I'll just get a selfie of me with this crate.
Şimdi söylediğim şeyi ben yapacağım.
Süren bitmek üzere. Otur bence.
Quick, just film anything!
Otur oturduğun yerde. <laughs> Otur oturduğun yerde hiç deneme.
You must have heard of me.
Muhtemelen gelmeyecek.
Aradaki kuleyi vurma ihtimalini çok yüksek.
Evet, ben tepesini aşar mı diye düşündüm ama yok.
Evet.
There are no mistakes, just happy accidents.
Tüh be. Senin adama da gelmedi.
Neyse, haydan geldi huya gitti abi. <laughs>
Just look at that little rascal.
Tankı kapatmıştık. Vay amına koyayım.
It's beautiful, and we haven't even done anything to it.
Spawn'un ayarı farklıymış demek ki.
Destek, supportları ayarlamamız lazım.
Do what makes you happy.
Evet.
You're just a troll.
This is how you take out your anger.
Ne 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 ne.
<laughs>
<laughs>
Başıma neler geliyor bugün.
Au!
Are you using hacks? Hello, everybody!
Sarge yapar bu işi. Sarge'a güveniyorum.
I'll add this to my real roping series.
<laughs> Cambazlık. İp cambazı. Bakayım gelmiş mi? Gelmiş, öldüm.
Ne gelmiş?
Hi, guys!
Ma
Today I'll be swinging from a rope.
Söylemem.
o magnet niye çalışmıyor ya?
Birkaç round çalışıyormuş galiba.
Aa. <laughs>
Hmm.
İşte.
Orayı bomba mı olur?
Tam da bundan mı bahsediyordun?
Evet.
Yani yemez orayı bence. Parmak atsan. Ha orası su
I'll add this to my
6 saniyen
değil.
real roping series.
yok.
Aa, aa!
I'll add that to my reaction.
Kamikaze yapacak şuna bak ya.
Ya yine kaçıyor.
Hadi.
Aa! Of.
Uf. Bir de duvardan yedi.
There's nothing to worry or fret over.
<laughs> Kim öldü?
<laughs>
Efekan öldü.
Ben ölmedim hala.
Ya, sağ kaldık lan.
Efekan öldü galiba.
İkimiz de ölmedik.
Isn't our friend out there just as free as a little cloud?
Ha.
Okay, now then, let's play.
Önce seninle işim.
Let's have some fun today.
Önce sen.
How many views have you got?
Merak ediyorum ne yapacak.
Now for a change of perspective.
Ha, oradan holy bombayı salla.
Ne holisi ya? Ne gerek var holiye?
Ana! <laughs> Mayın attı direkt.
Tabii bir tane mayın hacı abi. <laughs> İşi bitti.
Hop.
Just let go and fall like a happy little
Aha gitti suya.
StarCraft'ta sıra galiba öldüm.
waterfall.
Eğer ondaysa evet.
I've got a new game to try out
Onda abi, onda.
Abi.
today.
Ben ona nasıl ulaşacağım? Oradan delikten çıkamazsın.
StarCraft King'tir hacı abi.
Delik, delik var.
Ha çıktı. O kırmızı ne?
Let me add you to the mailing list.
Ya büyük bir şey atsana zaten öldün öleceksin. Oyun küçücük el bombası atıyorsun.
Just think of the happy little raccoons and
<laughs> Belki ölmez diye ölmedi bak.
Oh.
possums.
Ya ne kadar pintisin ya.
<laughs> Boşa boşa niye
Sen gerçek hayatta böyle bir insan değilsin.
Okay, let's use a new color for this little piece over here.
harcayayım ya o kaynaklarımı?
GTA'da yerde para toplayan bro.
<laughs>
Hi.
Olmadı.
Hayır videoyu izleyen de zannedecek sen çok para göz birisin yani. Daha geçen 3 sene önce senden aldığım 1000 euroyu hala ödemedim.
Do what makes you happy.
Gıkın çıkmıyor. Ama oyunda böyle pintilik yapıyorsun.
Gerçeğe değer vermiyorum. Sanal daha önemli. Gelecek sanalda Serdar.
Now for a change of perspective.
Ya ne güzel.
We don't have anything but happy little critters here.
Yalnız bayağı iyi kaçtın ha.
<laughs> Hakikaten iyi kaçtı ha.
Kaçtım kaçtım. Keşke can olsaydı.
Bayağı iyi kaçtın.
Only think about one thing at a time. Don't get greedy.
Ne çıktı oradan? Hangi silah çıktı?
Çöp çıktı.
I'm not your target audience.
Ha. Adam kapalı yere girmiş.
There.
Güdümlü roket füze bir işe yaramaz ki.
Ne yapıyorsun ki?
No pressure. Just relax and watch it happen.
Oha, bunu da anasının nikahına atıyor. Bir ayarı yok mu bunun?
Yok geri geliyor. Tüh be. Neyse.
Abi suya gitti.
Kutsal.
The whole skill shot thing
Boşa
Şaka gibi.
was my
gitti de.
Abi nasıl kutsal bombayı bozukodan daha hızlı atabilirim ya?
idea.
<laughs> Çünkü o kutsal.
Hey there, awesome peoples.
<laughs>
Evet galiba ondan. Neyse Blitzkrieg bana bir şey yapamaz oradan. <laughs>
Yok artık ya sen de Efekan.
Kafam rahat.
Hi guys! Today I'll be swinging from a rope.
Heh, heh. Hop hop.
İp skill'lerimizi geliştirdik işte.
İşte benim ip skill'lerim çok iyi değil. O bir geliştirsem çok güzel olacak da.
Gelişiyor şu an. Şu an gelişiyor.
Aa!
Kısalt, çok çabuk kısaltıyorsun. Heh, bak şimdi oldu.
Heh.
Çok çabuk kısaltma. Atla orada kafasına.
Hashtag they see me rolling.
Fall damage veriyor mu?
Bunda vermiyor.
Yok.
Lan su var orada, su var.
Yok yok, mayın var.
Ha, orası değil tamam. Ben o sulu yerle karıştırdım. Orası değil mi?
Aa şey dinamit.
Demin Atilla'da görmedim ama şu an sende dinamit çıktığını gördüm. Neden acaba?
Benim yayını izliyorsun ya sen. Atilla'yı ben görmüyorum rakibim olduğu için.
Ha doğru pardon. Soruyu sorduğum için hatırlıyorum.
Nasip.
Don't let it get you down.
Bu da bir başarıdır.
Geliyorlar bana.
<laughs> Oraya kadar geldik.
We're not done yet, so we don't need to worry about it.
Bir heal at, bir şey at ya. Oyun.
Başkan bir heal at ya.
Çıkın Ersin.
Sıra bunda. Hay senin yap, senin gibi koyunum ben.
Ama sen de nereye attın? Ha. StarCraft. <laughs> Güle güle.
I hope I don't lose subs for that.
Bir ne?
<laughs> Yok artık.
Comment if you want an unboxing.
Çok güzel soktum oradan, sonra seni vuramadım ya.
<laughs> Bir canı kaldı ya.
I still have to make 6 videos today.
Koyun kadar yerden soktum.
I'll add this to my real roping series.
Aa, aa.
Hi guys!
Yok mu bir fall damage, bir damage ya?
Today I'll be swinging from a rope.
Geliyor ya.
I'll add this to my real roping series.
Üşenmeden geliyor.
Hey!
Evet.
Hi guys! Today I'll be swinging from a rope. Gotta keep uploading.
There are no mistakes, just happy accidents.
Aa, hasiktir, tam bastığımda bitti ya.
Just be happy.
Get out of my backyard.
<laughs>
Are you using hacks?
We don't have anything but happy little critters here.
Lan niye seçmedim? Niye seçemiyorum?
E.
Ha, bundan dolayı.
Oha, bir tane daha atış hakkım var.
Ya skiplemeye çalıştım, beceremedim. Tabii ki de skipleyemez. Pompalıyı çekmişim. Ay kafam gözüküyormuş oradan ya.
Today's Let's Play, Crate Opening Simulator.
<laughs>
What up, people? <laughs> I'll add this to my real roping series. Hi guys! Today I'll be swinging from a rope.
I'll add this to my real roping series.
Oo.
Hadi be.
My fans are
Ha!
Güzel girdin.
unsubscribing soon.
Şimdi güzel bir fatality izleyeceğiz. <laughs>
My publicist says.
Hayır, 3'te bırakmışım.
Uf. Tamam sen de
Bir şey olmadı sana, bir şey olmadı. Yine 332
<laughs>
18.
500 ya.
Hashtag awesome.
Yakın mesafeye etrafa sıçrayan diğer muzlar da hemen patlıyor. Hayvani bir damage veriyor kapalı alanda.
Evet, evet. Aynısını topla da yaptım.
Benimki niye kafa atıyor varile onu anlamadım ama. <laughs>
İşte bak bunu bilmek lazım. Mesela hangi silah ne işe yarıyor, nerede kullanılır. Bence güzel olur o. Değil mi?
Serdar katıl aramıza.
Ben bir telefonla konuşup geliyorum.
O zaman ben de yayını kapatayım buralar. Bugünkü savaşımız da böyleydi.
Yem, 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 yem olmak istemiyorum ben.
<laughs> Yeni yayında görüşene kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.